Sayısal bir ifadede, özellikle uzun ifadelerde nereden bahsettiğimizi belirtmek için terim kavramından faydalanırız. Terimleri toplama işlemi belirler. İlk örneğimize bakalım. 2x eksi 3y artı 4z. Çıkarma işleminin de negatif bir sayıyla toplama olduğundan bahsetmiştik. Yani bunu ben 2x artı eksi 3y artı 4z şeklinde yazabilirim. Buradaki toplama işaretleri terimleri ayırır. Yani birinci terim 2x, ikinci terim işaretiyle beraber alıyoruz. Eksi 3y, üçüncü terim de 4z. Tabii ki artı 4z ama artı yazmaya gerek yok. 4z. Yani bu ifadede üçüncü terimden bahsediyorsam 4z'den, ikinci terimden bahsediyorsam eksi 3y'den, birinci terimden bahsediyorsam da 2x'ten bahsediyorum demektir.